Selam arkadaşlar, YouTube'a başlamak isteyenlere tavsiyeler videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bunu isterseniz bir seri halinde de yapabilirim. İlk tavsiyem şey olacak size yani. YouTube kanalını ilk açtığında hiçbir şey beklememeniz gerekiyor. Çünkü yani hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz yani. Sizi üç iki hafta, iki üç hafta içinde bir iki kişi bile izleyebilir yani. O yüzden ilk haftalarda pek yükseklerde gözünüz olmasın. Çünkü o bir iki kişi bile yani sizin için çok sevinmeniz gereken bir şey. Sonuçta yeni başladınız. En az üç dört ay yani beklemeniz lazım. Ve ikinci bir tavsiyem arkadaşlar, videonuzun kapak resimlerinin çekici olması lazım böyle. Yani insanların merak edip aa kapak resimde şunlar var, acaba bunlar oldu mu izleyeyim diye girmesi lazım. İşte yani böyle. Başka ne tavsiyesi verebilirim kendi tecrübelerimden işte. Yani kanalınızın kapak resimleri önemli. Bunları ben size programlarında önerebilirim, video kapak resmi. Ücretsiz programları var bunların bir sürü. Hem de çok güzel şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi ilk başladığınızda sizi iki üç kişi bile izlese çok sevinmeniz gerekir. İlk başta yani ilk bir ay sıfır aboneniz bile olabilir. En beş altı aboneniz olabilir. Ya da kendi çevrenizden, yakınlarınızdan böyle destek isteyebilirsiniz. Abone olur musun bana? Şöyle diyebilirsiniz. Ya da karşılıklı aboneleşme tekniğini bir süre kullanabilirsiniz. Sonra yavaş yavaş aboneniz artmaya başladığında zaten YouTube sizi önerilenlere çıkaracak. İlk başta bir on yirmi izlenmeniz olması gerekiyor önerilenlere çıkmanız için. Bunları arkadaşlarınızdan destek alabilirsiniz ya da arkadaşlarınızdan utanıyorum.
Sıkılıyorum diyebiliyorsunuz. Akrabalarınız olabilir. Onlardan da şey <laughs> utanıyorsunuz yani. İşte karşı
Karşılıklı böyle izleyebilirsiniz videolarınızı ya da ta aboneleşebilirsiniz. Başka ne diyebilirim size? Ha, içerikleriniz bir konu üzerinde olsun. Mesela ben ilk başlarda çok karışık konular yapmaya başladım. Bu yüzden bu bana birazcık abone kaybettirdi. Yani sizi mesela oyun Oyun videosu çektiğiniz için izleyen insanlar var. Bir de güzellik bakım videosu çektiğiniz için izleyenler var. Ama siz devamlı güzellik ya da devamlı oyun çektiğinizde sizi oyun videoları takipten çıkar. Güzellik videoları takipten çıkar. Yani hedefinizi kesin belirlemeniz lazım. Ve de YouTube'a başlamadan önce elinizde on adet böyle ya da beş adet çekmeni hazırda olan videonuz olsun bence. Çünkü ben öyle yaptım. Mesela ilk dört videoma bakabilirsiniz. Benim hepsi böyle çekilmişti. Hazırdı, onları direkt şak şak yükledim. Sonra kendim içerik üretmeye başladım. Öyle olursa panik yapmazsınız yani. İlk dört videonuz hazır olsun bence YouTube'a başlamadan önce. Onların kapak resimlerini yapın güzelce. Bu çok işe yarayacak. Hem sizi telaşa sokmaz. Ve YouTube videolarınızda yavaş <laughs> konuşun arkadaşlar. Bunu ben hiç yapmıyorum. Bir de önce videonun başına bakın. Bu tavsiye gerçekten çok önemli. Videonun başına videoda olan böyle şey odak olayları koyabilirsiniz önce videonun başına. Bunlar için montaj programları önerdiğim videoda gelecek mutlaka. Ücretsiz olabilir, ücretli olabilir.
Yorumlarda da yazabilirsiniz zaten ama videonun başına ve videonun kapağına yani videoda böyle en etkili olayları koyun. Mesela bir şey mi oldu ya da garip bir gelişme mi oldu? Videoda bunları koyarsanız izleyicinin dikkatini çekecektir videonun başına. Böyle intro gibi ha, küçük beş altı saniye olabilir. Bunlar işe yarayacaktır arkadaşlar ve başka kendi tecrübelerimden ne olabilir? Ha, abone kaybederseniz kesinlikle üzülmeyeceksiniz. Çünkü abonelerin biri gidiyor, biri geliyor yani. Çıkan olabilir, çıkanlar tekrar geri gelebilir. Önemli olan abonelerinizle iyi geçinmek yani. Sizlere kötü yorum yapanları siz de illa böyle sen şusun sen busun demenize gerek yok. İnsanlar fikrini belirtiyor. Siz de yani teşekkür edebilirsiniz. Fikrini belirttiğin için teşekkür ederim yazarsanız daha iyi olacaktır. Daha hoşgörülü gözükeceksiniz. Gerçekten de böyle olmanız toplum için çok güzel bir katkı sağlar yani topluma. Böylece kanalınız daha çok izlenme elde eder ve sevilen bir kişi olabilirsiniz ve kanalınızın kanalınızın isminin etkileyici olması lazım. İnsanların aklına kazınan bir isim olabilir. Kendi adınız, soyadınız olabilir ya da lakabınız, adınızın önüne bir şey getirirsiniz. Öyle yapabilirsiniz. Ve yüzünüz yani sizin bir süre sonra tanınacaktır zaten. En az ama yalnız dört ay, belki beş ay bile olabilir yani. İlk attığınız videolar izlenmezse bile üzülmeyin. Onlara çok emek vermiş olabilirsiniz. Evet ama elinde sonunda ilk attığınız videolar bile yeri gelecek beş bin izlenme, beş yüz bin izlenme olacaktır yani. Bu yüzden ümidinizi kaybetmiyorsunuz ve bana da abone olmayı unutmayın diyorum. Neyse. Yani kendinizi geliştirmeye bakın her zaman ve hiçbir zaman ümitsizliğe kapılmayın. Ümitsizliğe kapıldığınız anda benim <laughs> videolarımı izleyin. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Şaka bir yana gerçekten azimli olmanız gerekiyor. Yani uğraşmanız lazım. Ben uğraşıyorum yani. Saat kaç oldu? Ben daha sabah rutinin videosunu yeni yüklüyorum. Onu editlemem, arkasına ses eklemem uzun sürdü yani. Sabah rutinim de bu akşam gelebilir belki. Neyse. Hepinizi, <laughs> hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Pes etmiyorsunuz. Yanınızda ben varım. Biz büyük bir aileyiz.